Herkese merhabalar. Bugün sizinle beraber çok lezzetli, sağlıklı balkabağı çorbası yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bal kabakları fırında birazcık yumuşayacaklar. Bir dilim bal kabağını öncelikle böyle büyük parçalar halinde bölüyoruz. Yani küçük parçalar halinde de bölebilirsiniz. Fark etmez. Yani çok zor olmaması ve uğraştırmaması adına bunu söylüyorum. Daha sonra içlerini güzelce temizleyip kabuklarını doğrayıp hafif de zeytinyağlayıp ve çatal yardımıyla daha iyi pişmeleri için birazcık delikler açarak fırına göndereceğiz. Fırının yaklaşık 200 derecede önceden ısıtılmış olması gerekiyor ki ısınmış fırında çok daha kolay pişecektir. Yaklaşık bir 45-50 dakika kadar pişirdik biz. Ondan sonra zaten pişip pişmediğinde kontrol ederek fırından çıkarabilir ya da daha uzun tutabilirsiniz. Bazen çünkü fırınların bazı değerleri de farklı olabiliyor. Daha uzun ya da daha kısa tutmanız gerekiyor olabilir. Fırından çıktıktan sonra çorbamızı hazırlamaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi 45 dakika sonra yaklaşık fırından çıktılar. Gördüğünüz gibi gayet güzel yumuşamış vaziyetteler. İstediğimiz kıvamdalar. Şimdi onları güzelce kenara alıyoruz ve çorbamızı hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi normalde biz burada aslında yağda birazcık böyle badem ununu kavurup ondan sonra soğanını ekleyip soğanı kavurup ondan sonra bal kabaklarını ve havuçlarını ekliyoruz. Ama ben bu sefer öyle yapmadım. Bütün malzemeleri bir anda attım. İyice birbirlerine geçerek pişsinler. Daha sonra da blenderdan geçince iyice birbirlerine özümsenmiş olsunlar diye. Her iki yolda tercih edebilirsiniz. Size kalmış. Belki tereyağında birazcık badem ununu vesaireyi çevirirseniz böyle daha güzel bir koku, daha güzel bir aroma verebilir. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz ki bu şekilde yaptığımda badem unu kullanmadım. Yani közlediğimiz bir nevi bal kabaklarını, havuçları, soğanları hepsini tencerenin içine attım. Üzerine birazcık yağlarını gezdirdim ve suyunu ekleyerek kendilerine pişmeye bıraktım. Ama dediğim gibi deminki yöntemle de yapabilirsiniz. Evet, bu arada havuçlarımızı da doğradık, temizledik. Gördüğünüz gibi soğanlar, bal kabakları, havuçlar hepsi güzelce tencerenin içerisinde. Şimdi bunlara kremalarını ekliyoruz. Krema ile ilgili daha önce de sorular gelmişti. Genelde piştikten sonra en son koyulur şeklinde ama ben onu sevmiyorum. Ben krema da böyle kıvamını versin istiyorum. Dolapta da bir daha önceden hazırladığımız tavuk suyu paketleri vardı. Onlardan bir tane ekledim. Zeytinyağını da gördüğünüz gibi ekledik zaten ve pişmeye bıraktık. İyice bütün sebzeler yumuşadıktan sonra güzelce blenderdan geçireceğiz ve servis edeceğiz. Bu arada baharatlarını da ilave etmeyi unutmuyoruz. Tuz, karabiber. İsterseniz burada kimyon veya nane de ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Ben nane eklemedim. Normalde kullanıyoruz naneyi de. Evet, artık çorbamız hazır. Servise geçebiliriz.
O kadar güzel ve o kadar lezzetli ki ve kokusu da o kadar güzel ki. İlk yaptığınızda birazcık belki cıvık gelebilir size. İsterseniz suyunu biraz daha belki sebzeleri tam böyle sınırda koyabilirsiniz. Ama koymasanız da bir süre sonra balkabağı çorbası kendi yoğunluğunu buluyor arkadaşlar. O yüzden merak etmeyin. Bizde evde biraz kurutulmuş maydanoz vardı. Üzerine onu da ekledik. Afiyet olsun.